Herkese merhaba. Bugünkü konumuz kpss ortaöğretime kimler girebilir? Bu konuyla ilgili önemli bilgiler vereceğim. Şimdi bazı arkadaşlarımız videolarımızda yorumlar yapıyor, görüyorum. Hocam direkt bilgiyi niye vermiyorsunuz? Niye işi <laughs> dolandırıyorsunuz diye soruyorlar. Arkadaşlar, önemli olan direkt bilgi değil de bu bilgiye giden yoldur. Bunu söyleyeyim sizlere. Şimdi ben size derim ki kpss ortaöğretime bu kişiler tek girebilir ama daha sonra da önemli noktaları söylerim. Neler yapacağınızı söylerim. Siz direkt videodan çıktığınız için o bilgileri almazsınız ve video sizin için yetersiz kalır. Ondan dolayı videolarımızı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada da orta öğretimler için birçok içerik paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Her neyse arkadaşlar, kpss ortaöğretime kimler girebilir ondan bahsedelim. Öncelikle lise mezunu arkadaşlarımız, zaten orta öğretim adından da anlaşılacağı gibi lise mezunu arkadaşlarımız kpss ortaöğretime girebilir. Ortaokul, ilkokul giremez. Sadece lise mezunu arkadaşlarımız girebilir. 12. sınıfta olan, yani son sınıf olan arkadaşlarımız da ortaöğretim sınavına girebiliyorlar. Şöyle bir soru da geliyor bana. Hocam biz lisans, ön lisans okuduk, mezun olduk. Sınava girebilir miyiz orta öğretime? Giremezsiniz. Lisans, ön lisans mezunu olduğunuz gibi orta öğretime artık giremiyorsunuz. Ama şöyle bir şey var. Eğer lisansta okuyorsanız, halen diploma almadıysanız girebilirsiniz. Aynı şekilde ön lisansta da okuyorsunuz ama halen diplomanızı almadınız, dersleriniz var, sınavlara giriyorsunuz. O zaman kpss ortaöğretime giriş yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi lise mezunu ve üniversite okuyan arkadaşlarımız eğer halen üniversitede mezun değilse orta öğretime girebilirler. Şunu da söyleyeyim. Tabii bu videoyu çektiğim zaman zarfında 2024 kapsamlı söylüyorum bu soruyu, bunu. Şu an orta öğretimden memur olarak atanma <laughs> lisansla ön lisanstan daha avantajlı. Bunu da söyleyeyim sizlere. Çünkü artık branş dağılımlı alımlar yapılıyor. Misal örnek veriyorum. Bir öğretmenlik okuyan şahıs öğretmenlik dışında diğer alanlarda atanması çok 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 zor bir hale geldi. Eskiden düz memurluklar atanabiliyordu ama artık bunun önü bayağı bir kapatıldı ve düz memurluklar genellikle orta öğretimlere bırakıldı. Bunu da söyleyeyim sizlere, aklınızda olsun, ona göre düşünün, daha kapsamlı hareket edin. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.